Selam. Bu sefer biraz daha teknik bir konudan mimari detaylar üzerine konuşalım istiyorum. Aslında bu kadar teknik konulara girip girmemekle ilgili tereddütlerim vardı. Sonrasında ya ben videoyu çekeyim, ondan sonra gelecek yorumlar neticesinde bundan sonraki videoların konularını şekillendiririm diye düşündüm. Bugün bahsedeceğim konu mimari teras detayı üzerine olacak. Özellikle teras detayını seçtim çünkü hani birçok katman içerisinde birçok malzeme bilgisini de paylaşarak yorumlarımı aktarabileceğim bir yapı bileşeni kendisi. Sadece iki tip terasla ilgili malzeme detaylarını ve detay katmanları ile ilgili bilgiler paylaşacağım. İsterseniz bir yandan çizim altlığını şu tarafa koyayım, ben kenara çekileyim. Bir yandan da sosyal medyadan gelen sorularla ilgili birkaç naçizane yorumumu paylaşayım. Öncelikle gösterdiğiniz ilgi için teşekkürler. Yakından takip eden 1000 kişilik bir izleyici olduğunu görüyorum. Bu videolarıma yaptığınız yorumları ve meslek hayatıyla ilgili sorduğunuz soruları hepsini okuyorum ve hepsini cevaplamaya çalışıyorum ama aynı tipte gelen birçok soru olduğunu fark ediyorum bunların içinde. Ben de bu videoların baş bölümünde veya tamamen apayrı videolar çekerek bu sorularla ilgili de bazı bilgiler vermek istiyorum ki yani belki bir başkalarınıza da faydası dokunabilsin diye. Baraka serisine devam edecek misin diye çok fazla soru geliyor. Evet, kesinlikle edeceğim. Bu projeye hatırlarsanız pandemi döneminde başlamıştım, Nisan-Mayıs aylarında ve bu barakayı gerçekten hayata geçirmek istediğim bir proje. Bunu da aslında bir arkadaşımızla daha da biraz daha geliştirme eğilimindeyiz. Şimdi tekrar pandemi yasaklarının da başlamasıyla beraber bu projeye daha fazla vakit ayıracağım. Çünkü hakikaten emek isteyen bir şey. Onun dışında neden sık video çekmiyorsun diye bir yorum geliyor. Aslında bir önceki soruyla benzer bir sonuca varacağım. İş yoğunluğundan dolayı ancak böyle 3-4 haftada bir video çekebiliyordum ama artık bu frekansı 2 haftada birlere indirmek istiyorum. Eğer izleyici kitlesi bir gün bir sebeple bir şekilde artmaya başlarsa o zaman belki haftada bire indirebilirim. Onun dışında en etkili portfolyoyu nasıl oluşturabilirim gibi sorular geliyor özellikle iş başvurusu yapacak genç mimarlardan. Yine bu konuyla ilgili de bir video çekeceğim. Buradan kısa bir cevap vermek yeterli olmayacaktır. Onun dışında okulu kaç yılda bitirdin, hangi okuldan mezunsun gibi sorular çok fazla geliyor. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezunum ben ve okulu 5 yılda bitirdim. 3. seneden itibaren zaten İglo Mimarlık'ta çalışmaya başlamıştım ve yoğun bir şekilde devam ediyordu oradaki iş hayatım. O yüzden hani okulun uzaması da benim için hani travmatik bir süreç değildi o açıdan. Apple mı kullanıyorsun, Android sistemleri mi kullanıyorsun diye veya iOS mu Android mi gibi. Aslında bu yani bir tek telefonla cevap verilebilecek bir şey değil. Biz FS Mimarlık Ofisimizde tamamen Google ekosistemi içerisindeyiz. Maillerimiz Gmail üzerinde, kendi domainimiz üzerinden kurulu. Google Contact'ları kullanıyoruz, Google Calendar'ları kullanıyoruz. Drive hizmetini Google'dan alıyoruz. Documents hizmetini aktif bir şekilde kullanıyoruz. Telefonlarımızda Android işletim sistemi kurulu ve böyle akıcı, sürekli bir sıkıntı yaşamadığımız bir ekosistem içerisindeyiz. Ama hani bunu bir Google fanı olarak söylemiyorum. Yarın öbür gün Apple da bana Android'in vaat ettiği şeyleri yine erişilebilir rakamlarla sunarsa seve seve de Apple'a geçerim ama şu anda Android benim için, yani Google ekosistemi benim için dört dörtlük bir sistem. Siz de istediklerinizi bana yine Twitter, Instagram üzerinden gönderebilirsiniz veya bu videonun direkt altına yazabilirsiniz. Hatta isimsiz bile sormak istiyorsanız sedatbayrak.com adresine gittiğinizde ilk sayfaya bir tane mail form koydum. Orada e-posta bölümünü boşluk bırakarak istediğiniz soruyu bana yöneltebilirsiniz. Şimdi isterseniz geleneksel gezilebilir teras detayıyla başlayalım.
Şimdi sağ tarafa geleneksel teras detayı diyelim, sol tarafa da ters teras detayı diyelim. Bunların farklı isimleri var. Geleneksel teras detayına spesifik çözüm diye de adlandırıldığı oluyor. Şimdi öncelikle betonarme döşemimizin, diyelim ki 15 santimlik bir betonarme döşemimiz üzerine katmanları dizmeye başlayacağız. Öncelikle altına bir tane düzeltme şapı veya düzeltme betonu gibi bir katman oluşturuyoruz. Buna aynı zamanda eğim betonu da diyebilirsiniz. Çünkü ısı yalıtımının üzerine su yalıtımını hangi metodla koyacağınıza göre bu beton üzerinde eğim yapıyorsunuz veya bunu terazide yapıyorsunuz. O detaya sonrasında geleceğim. Üzerine katmanlarınızı dizmek üzere düzeltme betonumuzu attık. Bunun üzerine şimdi bir buhar kesici uygulayacağız. Ama bunu neden yaptığımızı ileriki aşamalarda aktaracağım size. Bu buhar kesicimizin üzerine de ısı yalıtımlarımızı koyacağız. Geleneksel teras detayını ters teras detayından ayıran en önemli şey ısı yalıtımı katmanıyla su yalıtımı katmanının hangi sırada dizildiği ile alakalı. Geleneksel teraslarda ısı yalıtımı altta, su yalıtımı üstte olur. Buraya diyelim ki ısı yalıtım levhalarımızı şu şekilde yerleştirdik. Şimdi bu ısı yalıtım malzemesi olarak öncelikle birçok alternatifimiz mevcut. Piyasada en yaygın olarak kullanılanlar taş yünü ve bundan daha fazlası EPS ve XPS, yani polistiren köpük ve çekme polistiren köpük olarak değerlendirebilirsiniz. Bu EPS diye geçen daha yumuşak olan köpük, işte beyaz eşya aldığınızda, bilgisayar aldığınızda çevresindeki beyaz köpük aslında bir çeşit EPS ama yapılarda kullanılanlar bundan biraz daha farklı ve farklı densitelerde üretilen ürünler ama teknik olarak aslında o da EPS, bunlar da EPS. Bunun daha kuvvetlisi de XPS, yani çekme polistiren. Bunda mimari maket yaparken o iğrenç bir malzemeniz vardır. Maket bıçağıyla kesilmez, uhu sürersiniz, erir falan. O malzeme de XPS işte. Bunların hepsinin performans beklentileri, yani güçlü olduğu konular ve zayıf olduğu konular birbirinden farklıdır. EPS daha düşük fiyatlıdır, XPS daha yüksek fiyatlıdır. EPS biraz daha esneme kabiliyeti vardır. XPS'in esneme kabiliyeti yoktur, direkt kırılır. Ama aynı zamanda XPS daha güçlü bir malzemedir. Basınca dayanımı daha fazladır. EPS ise üzerine yük bindiğinde deformasyonlar gösteren bir malzemedir. Teraslarda genellikle bu dayanım tarafı bizim için çok önemlidir. Üzerinde özellikle gezilebilir teras olduğunda. O yüzden yoğunlukla XPS yönünde olur buradaki tercihimiz. Bu XPS'in de aynı zamanda su emiliminin de düşük olması önemlidir. Özellikle ters teras detaylarında bu ısı yalıtımı ıslandığı için su emilimini de minimum düzeyde tutmak daha sağlıklı bir ısı izolasyonu sağlamanızın önünü açacaktır. Şimdi burada ısı izolasyonunun hesabını genelde mekanik grup yapar. Siz ona bina ile ilgili gerekli bilgileri verirsiniz. Onlar iklim koşullarını, coğrafi koşulları, yapının yönlenmesini, pencere açıklıklarını hesaba katarak bir ısı yalıtım hesabı çıkarırlar ve size orada kaç santim kalınlığında istediğiniz malzemeyi kullanmanız gerektiğiyle ilgili bilgi döndürürler. Isı yalıtımımızı uyguladıktan sonra da üzerine bir su yalıtımı uygulamamız gerekiyor. Ancak XPS petrol esaslı bir malzeme olduğu için ısıya karşı da reaksiyon veren, hatta yani cayır cayır yanan bir malzemedir. O yüzden eğer üzerinde sıcak bir uygulama yapılan bir su yalıtımı uygulayacaksanız üzerine bir beton daha atmanız gerekiyor. Şimdi diyelim ki bu ısı yalıtımının üzerinde bitümlü örtülerle bir su izolasyonu yapacağımızı varsayalım.
Bu bitümlü örtülerle yapılan su izolasyonları da şaloma veya şaluma gibi isimlerle, hani bir tüp, bir hortum, ucunda da alev atar bir uç olduğunu düşünün. Bunlarla eritilerek uygulanan bir izolasyon malzemesi. Bitümlü örtüler bu arada hani bunun aslında en teknolojik olanı değil ama fiyat performans olarak değerlendirildiğinde piyasada en yaygın olarak kullanılan su yalıtım örtüsüdür. Bunlar birbirlerine rulolar halinde yan yana dizilir ve 10'ar santimlik, 15'er santimlik birimlerle birbirlerine kaynatılırlar ve genelde bitümlü örtüler iki kat uygulanır. Bunun dışında en yaygın kullanılan membranlardan bir türü de sentetik örtülerdir. Bunlar içerisinde PVC vardır, TPO vardır veya EPDM, EFDM miydi? EPDM vardır, onu ben hiç kullanmadım. Velhasıl hani bunlar da şalomayla değil ama kendi fön makineleri veya robotlarıyla dikiş atılarak devam eden sentetik membranlardır. Bu sentetik örtüler çok daha temiz bir uygulama yapar. Bu malzemeler aynı zamanda UV'ye de dayanıklıdır. Mekanik gerilmelere, yapısal hareketlere de çok fazla dayanıklıdır ve hani haliyle daha pahalı bir malzemedir. Bunu özellikle çelik yapılarda veya prefabrik yapıların çatılarında direkt son kat malzemesi olarak da kullanabilirsiniz. Her su yalıtımını uyguladıktan sonra üzerine su doldurursunuz ve en az bir gece onun testini yaparsınız. Su sızdırıyor mu, sızdırmıyor mu diye. Kapalı hacimlerde suyu seviyesinin düşüp düşmediğini kontrol edersiniz. Açık hacimlerde etrafındaki betonarmedeki su izlerinden bu takipleri yaparsınız. Her türlü izolasyonu uygulamak için gerekli hava koşulları ve iklim şartları birbirinden farklıdır. Burada sürme yalıtımlara çok fazla girmedim. Ben genelde teraslarda sürme yalıtım kullanmayı tercih etmiyorum ama bu biraz da alışkanlıkla alakalı bir şey. Bir sürme yalıtım firması gelip buraya hani sürme yalıtım çok daha mantıklı teraslarda kullanmak için çeşitli argümanlar da geliştirebilir. Zaten hani bu izolasyon malzemelerinde her firma yani neyi satıyorsa onun <laughs> birden hani haliyle savunucusu oluyor. Hepsinin avantajları, dezavantajları ve kullanılması gereken yerleri var. Diyelim ki burada bitümlü örtüyle bir su izolasyonu yapacağız. Bitümlü örtüde su izolasyonu yapabilmek için haliyle dediğim gibi şalomayla alevli bir eritme uygulaması yapıyorsunuz. O yüzden çok sıcak bir ortamla karşı karşıyasınız. Bu yanabilir ve sıcakta bozulabilir XPS malzemesinin üzerine uygulama yapabilmek için de tekrar bir eğim şapı, eğim betonu atacağız üzerine. Tabii ısı izolasyonu üzerine direkt eğim şapını, eğim betonunu atmak istemezsiniz. Çünkü bunu atacak ustalar ayaklarında çelik botlarıyla her tarafı ezerek geçerek çalışacak insanlar oluyor. Aynı zamanda attığınız betonun da bu ısı izolasyonun aralarına dolarak hem onlarda yükseltiler oluşmasını hem de yani yerlerinden hareket etmesini istemeyiz. O yüzden bunun üzerine bir ayırıcı katman koyarız. Bu ayırıcı katman dediğim şey de genelde geotekstil keçeler kullanılır. Bunlar da sizin kullanacağınız izolasyon tipine göre hem su hem ısı izolasyonunun tipine göre değişiklikler gösterir. Bu konuda hangisini, hangi tekstil keçeyi veya işte hangi membranı kullanacaksınız onunla ilgili üreticisinden bilgi alırsınız. Şimdilik adını ayırıcı katman olarak alabilirsiniz ve bunun üzerine bir tane daha eğim şapı oluşturuyoruz.
Eğim şapını minimum %2 eğimle yaparsınız. İyi hesaplamak, işçiliğini de düzgün yapmak önemli. Bu arada bir çatıya teras diyebilmek için maksimumda %5 eğim olması gerekiyor. %5'in üzerindeki eğim olan alanları artık biz teras demiyoruz. Şimdi buraya bir eğim betonu daha attık. Artık hani düzgün bir temiz yüzeyimiz var. Isı yalıtımını korumuş olduk ve bunun üzerine su yalıtımımızı uygulayacağız. Dediğim gibi burada diyelim ki iki kat bitümlü örtü su yalıtımı uyguluyoruz. Su yalıtımımızı da koyduk ve terasın hani ısı yalıtımı ve su yalıtımı konusundaki ihtiyaçlarını temel anlamda karşıladık. Şimdi bunun üzerine bir de döşeme kaplaması yapmamız gerekiyor. Bu su yalıtımı olarak burada bırakamayız. Çünkü su yalıtımı bu teraslarda özellikle korumak isteyeceğiniz katmanınız sizin. Kesinlikle üzerinde gezindikçe hasar görmesini istemezsiniz. Zaten simsiyah, kapkara, petrol esaslı bir görüntü ortaya çıkaracaktır. Aynı zamanda siyah olduğu için genelde üzerinde bir dünya güneş ışığını da emeceği için buradaki ısı yalıtımının da performansını çok düşürecektir. Bunun üzerine de yine atacağınız harcın su yalıtımına zarar vermemesi için bir kat daha geotekstil keçe atıp daha sonra harçlı uygulamanızla döşeme kaplamanız neyse su eğimine uyacak şekilde uygulamanızı yaparsınız. Şimdi gelin bu katmanların bir testini yapalım. Yukarıdan yağmur yağdı. En üstteki aslında döşeme katmanından suyun %99'unu diyelim ki giderlere doğru yönlendirmiş oldunuz. %1'lik kısmı derz aralarından aşağıdaki betona kaçtı. Betonu ıslattı. Betonu ıslattıktan sonra su yalıtımıyla karşılaştı. Su yalıtımından daha fazla aşağıya inemediği için altındaki eğim doğrultusunda giderlere gitti ve bu giderler iki katmandan su toplarlar. Hem alttaki şap suyunu toplarlar hem de terasın üstündeki akarsuyu toplarlar. Böylece suyu binadan uzaklaştırdınız ve yukarıdan gelen yağmur önleminizi almış oldunuz. Kar yağdığında da bunun üzerinde sürekli su olacağını dikkate alırsanız döşeme aralarından yani derzlerden daha fazla su geleceğini öngörürsünüz. Ama yine şapın altında su yalıtımı olduğu için bu suyu da yapınızdan sağlıklı bir şekilde uzaklaştırmış olursunuz. Dışarısı diyelim ki artı 40 derece, aşağısı 25 dereceye iklimlendirilmiş. Şu bölüm açık hava koşullarındaki bölüm. Şu bölümse iklimlendirilen alan. Şimdi burada en son yapmamız gereken kritik kontrol nem ve yoğuşma kontrolü olmalı. Ortaokuldan, liseden öğrendiğimiz bilgi, sıcak hava daha fazla nem taşır, soğuk hava daha az nem taşır. O yüzden evlerimizde işte split klimalar bile kurduğunuzda bir drenajı vardır onun. İçerideki sıcak havayı alıp soğutarak geri verdiğinde içerisindeki su havadan ayrılır ve ayrıca onu drene etmeniz gerekir. Benzer şekilde burada da diyelim ki aşağıdaki kat, yani şu arkadaşın yaşadığı alan iyi ısınmış bir bölüm ve buradan yukarıya doğru sıcak hava beton içerisinden geçiyor. Bu tarafa doğru geçtikten sonra buhar kesici kullanmadıysanız ısı yalıtımının da aralarından bu sıcak hava geçecektir ve burada soğuk yüzeyle karşılaştığında su yalıtımının altında yoğuşmalar başlayacaktır. Yoğuşma dediğim şey de havanın içerisindeki suyu bırakmasından bahsediyorum. Bir split klimada ne kadar su geldiğini, şıpır şıpır damladığını dikkate alırsanız hiç küçümsenmeyecek bir ıslanma meydana gelecek burada. Ve daha sonra su yalıtımının altında bu su birikmesi olduğu için zamanla aşağılara doğru sızacak. Belki damlama olarak direkt kat içerisine yansımayacak ama betonarmeyi ıslatmaya başlayacak. Bu da işte orta vadede, hatta kısa vadede tavanınızda mantarlanmalar, çürümeler, işte öyle yeşermeler ve sağlıksız hava koşulları oluşturan bir takım oluşumlar ortaya çıkaracaktır. O yüzden geleneksel teras detayında aşağıdan gelen sıcak havanın ısı yalıtımını aşıp yoğuşma yapmaması için bu ısı yalıtımının altında bir buhar kesici katmanı kullanırsınız. Eğer iklim koşulları sert bir bölgeden bahsediyorsak, yani nemin belirli ölçülerin üzerinde seyrettiği iklimlerden bahsediyorum. Bu buhar kesiciye ilave olarak da buhar dengeleyici de kullanmanız gerekebilir ama artık bu detayları çalıştığınız izolasyon firmasından alabilirsiniz. Şimdi geleneksel teras detayımız bu. Aslında bizim yapıyı suya da karşı korumamızı, ısıl koşullara karşı da korumamızı sağlamış oluyor ama bazı dezavantajları var. Bunlardan bir tanesi su yalıtımının fazla yukarı tabakalarda olması. Çünkü su yalıtımı bu terasta korumak isteyeceğiniz en önemli şey. Isı yalıtımında şu XPS levhanın bir tarafında küçük bir kırık olsa belki hani bu sizin yapınızı çürütmeye sebep olacak kadar sıkıntılar ortaya çıkarmayacaktır. Ama su yalıtımında tek bir noktadan yapacağınız bir hasar veya çürüme veya sıcaklık değişikliklerinden kaynaklanan bir kuruma ve dökülme söz konusu olursa tek noktadan aldığı su sizin bütün teras için yaptığınız çalışmaları boşa götürecektir. O yüzden su yalıtımının yüzeye yakın olması aslında burada bizim istemeyeceğimiz bir şey. Bunun dışında az önce bahsettiğim buhar kesici imalatı da ilave bir maliyet ve işçilik yükü getiriyor. Çünkü bunlarda da sızdırmazlık sağlamanız gerektiği için sahada da operasyonu aslında zor işlemlerden bahsediyorum. Ters teras detayında ise bu sıralamada küçük değişiklikler söz konusu. Şöyle en alt katmanından başlayalım. Yine en aşağıya bir düzeltme betonumuzu atıyoruz. Ama bu sefer buna da eğim betonu dememiz gerekiyor. Çünkü ısı yalıtımını bu sefer yukarıda, su yalıtımını aşağıda kullanacağız. Şimdi betonarmenin üzerine eğim betonumuzu attık. Bunun üzerine temiz bir yüzey oluşacağı için astarımızı sürüp direkt su yalıtımımızı uygulayabiliyoruz. Şimdi yine bitümlü örtüyle su yalıtımımızı yaptık diyelim ki bunun üzerine XPS'lerimizi sereceğiz. Bu serme işlemi sırasında bir harçlı betonlu bir işlem yapılmayacağı için üzerinde çok fazla gezilmesine gerek bırakmayacaktır. O yüzden ayrıca bir ayırıcı katman veya keçe, işte geotekstil keçe vesaire kullanmadan ısı yalıtımınızı uygulayabilirsiniz. Diğerinde alternatif olarak EPS'ye de gidebilirdiniz ama burada XPS kullanılması kritik çünkü bu artık su yalıtımı altta olacağı için dışarıdan gelecek yağmur ve kar suları bu ısı yalıtım levhalarınızı da ıslatacak aslında. Hem bunun performans kaybını da dikkate alarak bir kalınlık belirlemeniz gerekiyor. Hem de burada kullanacağınız ısı yalıtım malzemesini kesinlikle ıslandığında mukavemetini kaybetmemesi gerek. Şimdi bu ısı yalıtım levhalarının üzerine kaplamalarımızı devam edeceğiz. Bunun üzerine direkt döşeme uygulayamayacağınız için tekrar bir harçlı beton uygulamanız gerekiyor. Harçlı beton uygulamadan önce de bu yine ısı yalıtım levhalarının dişlerinin arasına bu harç artıklarının girmemesi için hemen araya bir keçemizi seriyoruz.
Ve onun üzerine döşeme katmanlarımızı yapmaya başlayacağız. Ama yine ters teras detayında su yalıtımı aşağıda olduğu için suyu olabildiğince siz bu kadar katman aşağıya inmeden önce drene etmek isteyeceğiniz için öncesinde bir çakıl serersiniz. Çakıl sermenin de mantığı şudur. Yani bu üzerine atacağınız şapın içerisinden gelen su çakılların arasından öncelikle bulduğu boşluklardan eğim doğrultusunda giderlerinize doğru yol alacaktır. Bodrum katlarda da drenajların hemen yanında işte çakıllar kullanılmasının sebebi bu su hareketlerine izin vermektir. Daha sonra bunun üzerine harcınızı atıyorsunuz ve bu harcınızla birlikte döşeme kaplamanızı bu şekilde uyguluyorsunuz. Şimdi hemen bir yoğuşma testini de detayımıza uygulayalım. İçerisi alt bölüm sıcak diyelim ki, üst bölümümüz soğuk. Sıcak taraftan gelen hava yukarı doğru yükseliyor. Betonarmemizi geçti. Burası hala sıcak bölüm. Şapımıza geldi. Buraya geldi. Hala sıcak bölüm. Su yalıtımına geldi. Hala sıcak bölüm. Bitümlü örtüler ve sentetik örtüler suyu geçirmediği gibi havayı da geçirmezler. O yüzden buradan yukarıya gidemeyen hava sıcak bölümde kilitlendi kaldı ve burada herhangi bir yoğuşmaya izin vermedi. Yukarıdan aynı hareketi denediğimizde yukarısı sıcak diyelim ki, yani açık alan sıcak, içerisi soğuk, iklimlendirilmiş alan. Sıcak ve nemli hava yukarıdan geliyor. Döşeme kaplamamızın şapın, çakılların içerisinden geçiyor. Filtre katmanın içerisinden geçiyor. Isı yalıtımından da aşağıya iniyor. Bu sefer işte soğuk yüzeyle karşılaştı. Ama soğuk yüzeyle karşılaştığı kısım su yalıtım örtümüzün zaten üstü olduğu için buradaki yoğuşma su yalıtımının üzerinde birikecek ve bir miktara ulaştıktan sonra zaten gidere doğru yolunu bulacaktır. Bu da zaten bizim yapmak istediğimiz detay yaklaşımıdır. Teraslardaki, yani kabaca detay yaklaşımı olarak söylüyorum bunu size. Aslında hani teraslarda uygulanan detaylar çok çok farklı. Üzeri yeşil teraslar da var, üzerinde gezilmeyen teraslar da var, metal karkas teraslar da var, son katı direkt su yalıtımıyla biten teraslar var. O yüzden bu tip şeyleri günün sonunda özellikle büyük bir projede çalışıyorsanız bir izolasyon firmasından detaylarınızı alırsınız. Onlarla tartışarak optimum sonuca ulaşırsınız ve projenizi bu şekilde detaylandırarak teslim edersiniz. Gönül isterdi ki daha fazla detay konuşalım. Yani burada çok basitleştirerek anlattım bunları. Aslında üzerine uzun uzun tartışılabilecek her malzeme konusunda çok fazla konu var ama burada çok fazla da sıkmak istemem açıkçası. Detaylar ve izolasyon konuları ile ilgili bana en çok yardımcı olan firma BTM oldu. Yani ismini söylemekten de kaçınmıyorum çünkü aklımda kalan öğrencilik dönemimde ve veya genç mimar olduğum dönemlerde fuarlarda firmanın kataloglarının da çok okunaklı olduğu ve bireysel olarak da bana çok yardımcı olduklarını hatırlıyorum. O bir sadakat olarak gelişmiş. Ben de hatta BTM'nin şu kitapçığından aktif olarak faydalanıyorum. Siz de ilginizi çekerse internette de online PDF olarak bulunuyor olması lazım. Belki ileride vakit bulursam daha uzun, hani böyle yarım saatlik, bir saatlik anlatımlarla bütün detayların üzerinden tekrar geçme fırsatı yakalarız. O halde şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.